Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Oyuncu ve eski manken Nefise Karatay ile bir dergiye çıplak poz veren Mehmet Ali Erbil'den yeni bir açıklama daha geldi. İşte haberimizin detayları. Çarkıfelek programı ile ekranlara dönmeye hazırlanan ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, yıllar önce evliliğin eşiğinden döndüğü oyuncu ve eski manken Nefise Karatay ile ilgili flash itiraflarda bulunmuştu. Yıllar önce Nefise Karatay ile bir dergi çekimi için üstsüz pozlar veren ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil büyük pişmanlık yaşadığını söyledi. Mehmet Ali Erbil Sabah gazetesinden Tuğba Kalçık'a verdiği röportaj sonrasında çok konuşulan Nefise Karatay açıklamalarına ilişkin yeni bir açıklama daha yaptı. Bugünkü yazısında Erbil beni arayarak Nefise Karatay'la çektirdiği fotoğraflarına dair pişmanlığını anlatan sözlerine açıklık getirmek istediğini söyledi. Malum bu sözlerinden dolayı da eleştirilere maruz kalmıştı diyen Tuğba Kalçık, Erbil'in şu açıklamasını aktardı. Nefise ile ilgili açıklamam yıllardır içimde kalan vicdan azabımdı. Bunu da samimiyetle dile getirdim. Fotoğrafların yayınlandığı o derginin editörü benim arkadaşımdı. Dergi daha fazla satsın diye ben ve Nefise maalesef kullanıldık. Onun pişmanlığını da anlattım sizinle yaptığımız röportajda. İçimde art niyet olmadan sadece içimdekileri paylaştım. Sizin aracı...